Yeniden doğdum der. Uyan da bizim orman. Uyan da bir daha gel gel Samsun'dan. Bir daha gel gel Samsun'dan.
Karaova'nın önemini biliyoruz. Karaova ciddi bir potansiyele sahip. Hangi konuda? Tarım konusunda, kültür konusunda, toprak konusunda çok büyük bir potansiyelimiz var. Bunun farkında olmak lazım. Ben gençlerimize her zaman gördüğümde şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, hele buralı gençlerimize, toprakla yoğrulmuş bu kültürü bilen çocuklarımıza, arkadaşlar senin burada tarlan var. Gel bak buraya ek biç. Gıda sonsuz bir kaynaktır. İnsan her şeyden vazgeçer. Eğlenceden vazgeçer. Tatile gitmez. Araba almaz. Kıyafet almaz üstüne. Yıkar, temizler, yamar giyer. Ama gıdadan vazgeçemez. Gıda bizim temel temel ihtiyacımız. Su gibi, hava gibi gıda temel ihtiyaçtır. O yüzden gıda hiçbir zaman ölmeyecek. Siz sağlıklı gıda, eğer iyi gıda üretirseniz her zaman bunun pazarı bulunur. Biz Karaova'da üretirsek para da kazanırız. Bunu da lütfen iyi değerlendirelim. Büyüklerimize de söylüyorum, çocuklarımızı teşvik edelim.
Bodrum özüne dönüyor sloganıyla başladığımız, üreticiyi desteklemek adına da yaptığımız hibelerin bugün beşincisini gerçekleştiriyoruz. Bunların üç tanesi yazlık fide hibesiydi, iki tanesi kışlık fide hibesi ve bugün itibariyle toplamda yedi yüz bin fideyi üreticimizle buluşturmuş bulunmaktayız. Başladığımız ilk sene üretim adına yirminin az biraz üstünde üretici bir araya getirdiğimiz günden bugüne, bugün itibariyle dört yüz altmış iki üreticimize üç yüz ile altı yüz fide arasındaki bantta değişen fidenin Bodrum Belediyesi tarafından hibe edilmesini gerçekleştirmenin de ayrıca gururunu yaşıyoruz. Artan girdi fiyatlarıyla beraber bugün daha geçtiğimiz hafta yaptığımız üreticilerle toplantılarda da bunu gördük. Domatesin kilosunun yirmi liradan aşağı olmadığı, biberin kilosunun yirmi beş liradan aşağı olmadığı bir pazarda yüz kırk iki bin fideyi, e, üreticimizle, gerçek üreticiyle buluşturmak bizim gerçekten mesleki anlamda tatmin eden hususların en önemlisidir. Yine ziraat mühendislerimiz ve üreticilerimizle yaptığımız görüşmelerde yaz sezonunda dahi bir domatesin fiyatı on iki liranın altına düştüğünde üretici çok ciddi zarara gireceğini öngörüyoruz. Bir domates fidesi iyi bakıldığında dört kilo ile beş kilo arasında ürün vermektedir. üç yüz domates fidesi alan belediyemizin kamunun kaynaklarını yine kamuya açtığı bu durumda yaklaşık on iki bin liralık bir ürün elde edeceğini öngörüyoruz. Bu detaylarla beraber bundan sonra da yine üreticimizin yanında olacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Hayırlı olsun. Allah bereketli olsun.